Merhaba. Demiryolu Teknolojisi Makas Sistemi dersinin 4. modülünün 4. etkinliğine hoş geldiniz. Bu etkinliğimizde demiryolu makas konum değişimlerini, makas konumu değişimlerinin nasıl yapıldığını ve bu süreçte nelere dikkat edilmesi gerektiğini öğreneceksiniz. Makaslar, demiryolu hatlarının yönünü değiştirmek için kullanılan mekanik cihazlardır. Güvenli ve verimli bir tren işletmesi için makasların doğru konumda olması kritik önem taşır. Makas konumlarının ifade ediliş türleri. Makas bölgesinde hareket eden kısım kırmızı ile vurgulanan makas dil kısmıdır. Tren tekerinin çıkıntılı kısmı olan boden aracılığı ile makas dil kısmının konumuna göre treni bir yolda tutabilir veya başka bir yola alabilirsiniz. Makas doğru yola tanzimli. Tren tekerinin çıkıntılı kısmının makas dili ile olan ilişkisini kavramak önemlidir. Makas dili mevcut konumuna göre treni yolundan sapma yapmadan devam etmesini sağlıyor ise makas doğru yola tanzimlidir ifadesi kullanılır. Makas sapan yola tanzimli. Makas dili mevcut konumuna göre treni yolundan çıkartıp başka bir yola devam etmesini sağlıyor ise makas sapan yola tanzimlidir ifadesi kullanılır. Makas konumu değişikliği türleri. Makas konumu değişiklikleri manuel veya otomatik olarak yapılabilir. Manuel değişiklikler makasın yanında bulunan bir kol kullanılarak yapılır. Otomatik değişiklikler ise motorlu bir sistem tarafından gerçekleştirilir. Otomatik sistemler daha hızlı ve daha güvenilirdir. Ancak arıza yaşanması halinde manuel olarak müdahale gerektirdiği durumlar olabilir. Makas konumu değişikliği aşamaları. Makas konumu değişikliği yapmadan önce trenlerin o bölgede olmadığından emin olmak gerekir. Tren hattı boş olduğunda makasın konumu değiştirilebilir. Makas konumu değişikliği şu adımları içerir. Uygun güvenlik ekipmanlarını kullanın. Trenlerin o bölgede olmadığından emin olun. Makasın doğru yola veya sapan yola nereye tanzim edilecekse kumanda merkezinden onay alın. Makas dil bölgesinin temizliğinden emin olun. Makas kolu kullanarak makas konumunu değiştirin. Yeni konumun doğrulanması, makasın doğru konumda olduğundan emin olun. Kontrol merkezine son konumu güncel bilgisini verin. Demiryolu makas konum değişimleri güvenli ve verimli bir tren işletmesi için önemli bir işlemdir. Bu etkinlikte makas konumu değişimlerinin nasıl yapıldığını ve bu süreçte nelere dikkat edilmesi gerektiğini öğrendiniz. Demiryolu Teknolojisi Makas Sistemi dersinin tüm etkinliklerini tamamladınız.